Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şurada My Universe, benim dünyam gibi bir oyun var. Onu oynayacağım. Ben burada biraz ilerledim. Şimdi en başta burada mesela bu ağaçları kazarak şey topluyorsunuz. Biraz odun topluyorsunuz. Sonra bak mesela burada 66 tane var. Bunun 45'ini kullanarak buraya yeni yerler açıyorsunuz. Buradan mesela 40 tanesini kullanarak yeni bir yer açıyorsunuz. Mesela 40 yetmedi bizim. Biraz daha kazıyorsunuz. Hemen gidiyorsunuz. Tekrar veriyorsunuz. Oradan tekrar yeni bir yer açıyorsunuz. Mesela orası için 20 lazım. Şu an bizim sağ üstte gözüküyor mesela 27 var. 20'sini kullanıyoruz. Kaç kalacak? 7 kalacak. Şuradan. 20 kullanacağız yine. 19. Buradan 30 kullanacağız. Bir sürü kazıyoruz. 30'a yetmiyor. Biraz daha kazacağım. Tamam. Çok iyi. Buraya da bakın değişik bir tane şey var. Onlardan veriyoruz. Mesela bitti bizim bundan. Şuraya 50 tane şey vereceğiz mesela. Bunları geçelim arkadaşlar. Şu ağaçları geçebilirsin. Buradan da mesela 30 tane ağaç istiyormuş. Burası başka bir yer. Bazen başka şeyler de istiyor. Tamam. Aldık. Şimdi burada mesela canavar gelince böyle dövüyoruz arkadaşlar. Bakın mesela buradan gerekli malzemelerle güçlendirebiliyoruz kılıcımızı. Şunlar da bize şey veriyor işte, küplerden veriyor arkadaşlar. Bak mesela buradan biz o küpleri paraya çevirebiliyoruz. 50 tane küpümüz fazlasıyla var. Buraya veriyoruz ve yeni bir yer açıyoruz. Burada 250 şeyi mesela videoyla alalım. Bu da değişik bir oyun.
Tek başına herkesi yeniyor arkadaşlar bu reklamda da. Sen de oyna diyor. Ben oynamayacağım. Geçeceğim. Şu an kendi telefonumdan oynuyorum. Haberiniz olsun. Şimdi burada bizim bedava 250 verdi videoyla. Biz buraya 100 tane vereceğiz şimdi burada. Bakın yine canavar geliyor. Sonra bize 5 tane küp veriyor bir tane canavar öldürünce. Şuraya da 200 ver diyor. Ben vermeyeceğim. Sonra mesela ne yapalım arkadaşlar? Şu canavarı bir öldürelim. Tamam. Diyor bize 30 tane şeyden turuncu külçeden getirirsen sana şey vereceğiz diyor. Bir tık senin baltandan bir tık daha güçlü bir balta vereceğiz diyor. Hemen video ile gerekeni alalım. Bence bu gerçek değil arkadaşlar.
Follow my lead. Charge!
Lords Mobile. Play now.
Verdi bize şimdi. Biz buradan ne yapacağız? Baltamızı yapacağız. Yaptık mesela. Şimdi oldu. İkinci level balta. Deneyelim bakalım. Daha iyi kazıyor bakın. Yani daha iyi kırıyor. 2-3 vuruşta hemen kırıyor. Bakın mesela buradan yine buraya gelmiştik. Burayı ben yeni gördüm. Kostüm alabiliyoruz galiba. Fena değilmiş. Buralara hiç girmeyelim arkadaşlar. Biz direkt biraz şunlardan kazanalım çünkü orada da istiyor. Çok lazım. Tek atıyor bildiğiniz. Doğru yere gelmeniz lazım. Yeni canavarlar geliyor ya. Allah'ım yarabbim. Değişik şeyler açıldı. Bunlar da aynı şekilde odun veriyor. Ama bunları daha zor kırıyoruz. Bunlar da bize küp veriyor.
Burayı açamadık çünkü hala odun lazım. Aa, bunlar mesela 2-2 odun veriyor. Onlar 1-1 veriyordu mesela. Biraz daha verelim. Tamam. Açtık. Biraz bundan, biraz bundan. Hemen verelim. Az kaldı. 15 tane yeter. Biz 30 tane almışız. Tam daha çok lazım. Artık ta dünyanın diğer ucuna gitmemize gerek yok. Şuradan alabiliyoruz. Çok iyi oldu bence bu. Buralara daha önce hiç gelmedim. Sanırım açıldı. Evet. Aa, reklam geldi. Bu oyunu da ben daha önce oynadım. Tövbe tövbe. Ne yaptım oğlum? Neyse arkadaşlar, biz geçelim. Ha, neymiş, böyle yapacakmışız. Hemen Play Store'a yönlendim. Hiç yapmayın arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Hemen şuradan alıyoruz. Ve bunlardan alıyoruz. Çok yavaş kırılıyor.
Arkadaşlar ağaçlara kırınca bir daha geliyor yenisi.
Evet.
Yani bir daha gelmiyor sanmayın. Yoksa oyun biter zaten. Bütün ağaçları kırarsınız. Bitmez de yani. Odun kalmaz ve bir yeni yerler açamazsınız.
Bu neymiş acaba?
Ben de anlamadım. Şundan gerekiyor sanırım.
Buradan da bir şeyler açabiliyoruz. Tamam. Okey. Bakın arkadaşlar, böyle suda yüzebiliyoruz. Ama sonrasında köpek balığı geliyor. Bu şeyler çok güçlü. İşte bak mesela tek atıyor artık canavarlar. Normalde 2-3 vuruşla öldürüyorduk.
Çok iyi kazıyoruz.
Taş.
Sonra mesela bunları, bu küpleri şöyle şeylere çevirebiliyoruz. Sonra mesela şu canavarı yenelim. Yine küp veriyor. Buradan mesela bunun ihtiyaçlarımızı reklamla karşılayıp onu yapabiliriz ama ben yapmayacağım.
Gerek yok çünkü.
Bakın bu tabelalarda mesela kılıç almak için oraya git. Bundan bulmak için buraya git falan diye yönlendiriyor. Bakın burada da aynı işaret var. Bu tarafta diyor. Şimdi Erva'ya vereceğim. Şurayı açtıktan sonra o oynayacak biraz da. Çok güzel. Hemen reklam. Ama arkadaşlar bu gerçek değil. Bir tane vurunca bir sürü vermiyor. Sadece oynayanlar çoğalsın diye yapıyorlar.
Aynen öyle arkadaşlar.
Şimdi hemen reklamımızı atlayıp Erva'ya vereceğiz. Erva bastı. Erva'ya veriyoruz.
Evet arkadaşlar, gerçekten de çok güzel bir oyun.
Şu an Erva oynuyor.
Eskiden oynamıştım. Hala da sevdiğim bir oyun. Şunları kıralım da. Taşlar bana lazım artık. Burada
Arkadaşlar bu arada okullar böyle 20 Şubat'a kadar tatil Türkiye için. Yani Türkiye için.
ne yapacağız? Bakın. Vereyim mi?
Bence yap biraz Erva.
Vereyim. Yapalım bence de. Şunu şuraya mı basıyorduk?
Bir tane de reklam izleyip 45 alalım bence.
Yok, boş ver. Gerek yok.
Tamam, sen bilirsin.
Bakın şeyimiz oldu. Odun kıracağım biraz ya. Canavar. Odun canavarı. Şuraya vereyim biraz. 41 tane verdik. Şunu göster.
Aslında arkadaşlar bu kadar ilerlemişken hala odun istemesi biraz şaşırttı.
Beni de biraz şaşırttı.
Sadece 2 odun.
Eskiden istemiyordu.
Yani arkadaşlar bence burada küp, işte bu mavi şeyden falan istemesi gerekir yani.
Bence.
Taş, kaya öyle şeyler istemesi gerekiyor.
Ya da şundan. Ya da şu mavi şeylerden.
He. İşte öyle küpler falan.
Sıfır. Bizim sıfırımız.
Onlardan istemesi gerekirdi ama hala odun istiyor ve bize ağaç açıyor haritalarda.
Aynen baş. Bu arada bana odun lazım.
Ağaç odunuyla ağaç açıyoruz.
Odun lazım. Odun. Lütfen.
Biraz daha oynayıp kapatacağız arkadaşlar.
Çünkü biraz süremiz uzadı.
Uzadı. Hayırlı tatiller arkadaşlar.
Evet. Şuraya
Arkadaşlar biz bunları açarken siz de abone olun, like atın ve bildirimleri açın aşağıdan.
Hey, you, give me all your Robux. Oh, I don't have any Robux.
Biz bu reklamı izlerken.
What? Don't you know how to get Robux for free? Just download this game.
Yorumda yapın ona göre.
Evet arkadaşlar, yorumlarınızı da bekliyoruz.
Oynayayım mı? Değişik varmış valla.
Bence gayet güzelmiş.
Değişik ama biraz. Bu iş. <laughs> Hemen şey yönlendirdi beni.
Hadi eyvallah.
Devam edelim.
Arkadaşlar 1-2 dakikaya kapatacağız.
Evet.
Yaklaşık 15-16 dakika sürecek. Sol üstte de belki görüyorsunuzdur. Mikrofon ve süremiz yazıyor.
Belki görüyorsunuz.
Ben görünüyor mu bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Ama yani biz görüyoruz şu an.
Evet, biz görüyoruz.
Oradan sesimizi açıp kapatabiliyoruz. Sonra kaç dakikadır, ne kadar süredir kayıttayız ona bakabiliyoruz. Büyük ihtimal görünüyordur. Siz de şu an bu oyunu indirebilirsiniz. Ve ben açıklamalara oyunların adını yazacağım.
Videoyu durdurup.
Yani bu oyunun da adını öğreneceksiniz, merak etmeyin.
Bana odun lazım.
Tamam Erva. Bırak.
Bir dakika. Şimdi.
Arkadaşlar abone olun. Like atın.
Like atın.
Bildirimleri açın.
Yorum yapın. Yorum yapın.
Yorum yapın. Oyunu beğenip beğenmediğinizi söyleyin.
Yazın yani yorumlara.
Ben belki
Bugün yoruma ne yazacağız biliyor musun bu video için arkadaşlar?
odun yazın.
Biliyor musunuz? Odun yazın. Odun yazın.
Çünkü çok fazla odun kazdık.
Evet, bu videoda.
Baksanıza yani. Kazdık demeyelim de kırdık. Şifremiz odun.
Odun.
Ben belki yorumları açarım, belki açmam. Çünkü o ayarını bilmiyorum. Açmaya çalışacağım babamla.
Odun açabilirsek odun yazanlara kalp atacağız.
Evet arkadaşlar. Bu benim telefon bu arada. Oradan oynuyoruz. Daha önce söylemiştim ama yine söylemek istedim. Belki
O videoyu izlememişsinizdir.
yani bu videonun öncesinde değil de sonrasını izleyenler vardır.
Vardır. Kesin vardır.
Onlar için söyleyeyim. Telefonum bu. Tamam, burayı da açtık.
Ama açamadık.
Yani açacağız.
Dur. Şuraya da açalım. Sonra kapatalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Ay. Çünkü biraz uzun bir video oldu.
Ve tam ne kadar kaldı? Çok az kaldı.
Çok az kaldı. Ay ya.
Ay bir tane.
Çok canım sıkıldı.
Heh.
Yes, açtım.
Ve arkadaşlar abone olun son kez. Like atın. Şu an bende telefon. Görüşürüz arkadaşlar. Şu reklam bitince hemen kapatacağım. Şifremiz odun. Ben açıklamaya şifremizi, işte oyunun adını, her şeyi yazacağım.
Oyunun adı.
İsteyenler indirir, istemeyenler indirmez. Hemen şu kalem yazanı da alıyoruz. Bakıyoruz yani. Yokmuş. Ve kapatıyoruz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.